Kalça eklemi kireçlenmesi, kalça eklemindeki kıkırdak dokunun zaman içerisinde aşınması, yıpranmasıyla ortadan kalkmasıdır. Kalça kireçlenmesi e, hastalarımızdan duyuyoruz. Aslında bir kireçlenmeden daha çok kalça eklem yapısının bozulmasıdır. Sıvı azalması, sıvı kaybı diyenler de var. Genellikle e, travma ya da geçirilmiş kırıklarla kalça kireçlenmesi olabiliyor. Veya enfeksiyonlara bağlı olabiliyor. Bazen kalça doğuştan kalça displazisine bağlı kalça kemiğinde kireçlenme de aşınma olabiliyor. Bazı vakalarda özellikle Covid döneminde e, kortizon kullanımına bağlı ortaya çıkan kalça kemiği, femur başı, avasküler nekrozlarında da kalça eklemi kireçlenmesini e, görmekteyiz. Ama en sık görülen grup e, aslında sebebini bulamadığımız bizim idiopatik dediğimiz kalça eklemindeki aşınmadır.